İran siyasi sistemi tamamen Mehdi akidesi üzerine kurulmuş vaziyette. İran Anayasası'nın 5. maddesine bakalım. İmam Mehdi'nin yokluğu zamanında Allah çıkışını çabuk eylesin, yer altında saklanıyor ya, İran Cumhuriyeti'nde yönetim ve ümmetin imamlığı adil fakihin elinde olur. Bu kişi de mürşit oluyor. Ama ne yani? Laik sistemlerde, Amerika, Fransa, Türkiye ve benzeri ülkelerde, bunun gibi laik hükümetlerin anayasasında, varlığım millete dayanmaktadır, yazar. Millet adına hükmeder. Onu millet getirmiştir. Mesela Erdoğan konuşurken, ben demokratik seçimlerle geldim, diyor. Tabii İslam'da da seçim sistemi var. Hz. Ebubekir, Bekir, Hz. Ömer ve Hz. Osman seçimle geldiler. Hz. Ali zamanında bazı karışıklıklar oldu ama sonuçta, o da biatla geldi. Muaviye biatla geldi. Neyse yöneticiler meşruiyetlerini seçimlerden ya da İslam'daki tabirle biattan alırlar. Bu halifeyi halk seçer ya da biat etti. O yüzden o yönetiyor bizi deriz. İran'a hükmeden din adamları ise halkın önemi yok. Biz İmam Mehdi'nin vekilleriyiz. Yetkiyi ondan aldık diyor. İyi de kim bu Mehdi? Mehdi sadece bir hurafe. Mehdi'nin önemini ve İran rejimindeki merkeziyetini anlamak adına, İslam'da her şey ama her şeyi tek bir kelime etrafında döner. O da Allah. Namazımız, çocuklarımıza bakmamız, içki içmememiz, ve benzeri, her şey Allah böyle emrettiği içindir. Adeta diyebiliriz ki, bütün hayatımız Allah içindir ve Allah'a göredir. Yani, İslam'da her şey Allah etrafında dönmektedir. Hatta Rasule bile Rasulullah deriz, Allah izafe ekleyerek söyleriz. Ya da Allah'ın kulu Muhammed gibi. Ama İran rejimi de Şii akidesi, tamamen Mehdi odaklıdır. İran'ın kurduğu Şii İran milisleri, Irak'ta 2 milyon, Suriye'de de 2 milyon Sünni Müslüman öldürdü. Yemen'de hala öldürüyorlar. Orada vurdukları ölmek üzere olan yaralı Müslümanlar neden bizi öldürüyorsunuz diye sorduklarında İran milisleri Mehdi'ye yaklaşmak için diye cevap veriyorlar. Mehdi'nin çıkışı için savaşıyorlar. Mehdi de Sünni Müslümanlardan korktuğu için çıkamıyormuş. Çıksa onu öldürürlermiş. İşte bu Mehdi Şii akidesinde Allah'ın yerinde. Helali haramı da o belirliyor. İlan edilmemiş bir ilah yani. Mesela merci ya da imam dedikleri kişi Mehdi bana rüyada şu helal dedi dese o şey helal olur. Rüyada haram dedi dese haram olur vesaire. Mehdi ahir zaman geldiğinde Kabe'yi yıkacak. Resulün kabrini açacak, Hz. Ebu Bekir ve Ömer'in cenazelerini çıkarıp sopa cezası verecek. Mehdi, yeni bir din ve yeni bir Kur'an'la Gizli kitap Fatıma mushafıyla gelecek vesaire. Şii akidesi tamamen Mehdi etrafında döner. Varlığı da yokluğu da ona bağlı. Yani bu Mehdi akidesi yıkılırsa Şii binası ya da akidesi tamamen yıkılır. Ya da İran rejimi İran halkına Mehdi'nin varlığını, kimliğini vesaire ispat etmek zorunda. Şii Mehdi fikrini Yahudilerden aldılar. Abdullah bin Sebe ve diğerleri çünkü Yahudiler bir Rasul gelecek ve henüz gelmedi diye iman ediyorlardı. Bunu Mehdi olarak algıladılar. Halbuki Rasul geldi, Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Yahudiler, hayır o kurtarıcı Mehdi'nin bu olduğuna inanmıyoruz, daha gelecek diyorlar. Bu fikir Şiilerden de ehli sünnet Müslümanlara geçti. Youtube'da sabır meşhur Mehdi Yahudi akidesi yazın çıkar, ayrıntılı anlattım. Peki İran halkı bu Mehdi akidesine neden inanmıyor? Şii akidesine göre 12 tane imam var. Bunlar masum yani hatasızlar, peygamber gibi yani. Sadece peygamber sıfatları eksik. Diyorlar ki Hz. Ali birinci imam, o hata etmez masumdur. İkinci imam Hz. Hasan, üçüncüsü Hz. Hüseyin, Ali Zeynel Abidin, Muhammed Bakir, Caferi Sadık, Musa, Kazım, Ali, Muhammed, Ali, Hasan Askeri ile 11 kişi oldu. Bu İran'a hükmeden şeyler için böyle. Tabi çok çeşitli Şii şey fırkaları var. Hasan Askeri çocuğu olmadan vefat etti. Akidenin yanlış olduğu buradan ortaya çıkıyor. Çünkü onlarda sürekli erkek doğacak bu zürriyette. Böylelikle kıyamete değin sürecek diyorlardı. Hasan Askeri kısır olup çocuğu olmadan ölünce yanlış düşünmüşüz dememek için bizim bilmediğimiz bir açıklaması var dediler. Biz Sünni Müslümanlara bakın burada bilimle Kur'an çatışıyor denildiğinde hayır burada bilimsel görüş hatalı dememiz gibi Gerçekten de bilim sürekli Kur'an'ı tasdik ediyor, hiç aksini ispat etmiyor. Ama bunlar Muhammed adında bir çocuğunun olduğunu ve kaybolduğunu, kimseye de bu haberi vermediğini farz edelim. Dediler. Şu size anlattıklarım Şii kitaplarından nerede bu çocuk diyenlere de yer altında gizleniyor dediler. Yani bunlara göre bu Mehdi 1200 senedir yer altında gizleniyor. Hayal edin. Tabii bu hurafe. 1200 sene yaşayan insan var mı? Ve İran halkının bu fikre inanması istenmekte. Çünkü aman ey, neden bu kürsüde oturuyorsun diyenlere... Mehdi'nin vekili olduğum için diyor. İran gerçek başkanı 1200 yıldır yer altında duran Mehdi. Sen de bunun doğru olduğuna inanmak zorundasın. Yaşıyor, yiyor, içiyor diyorlar. İşte sorun burada. Bu adam Mehdi'nin vekiliyim. O yüzden size hükmediyorum. Mehdi çıkana kadar da hükmedeceğim ey İran halkı diyor. Tabi bu arada Mehdi'nin 1200 senedir hayatta olduğunu ispat için saçmalıyorlar. Ve bu Mehdi'nin ilahi güçleri var. Hayat verir, öldürür, şifa verir vesaire her şeye gücü yeter. İran'ın bütün problemleri işte bu hurafe fikir. Bu yönetim dini bir fikre dayanmayan normal bir diktatörlük olsaydı insanlar seçim isterlerdi. Ama insanlar Mehdi falan yok bir yalanla başımızda oturuyorsun diyorlar. Tabii bunu seçen falan da yok öyle zorla başta duruyor. İran'ın ikinci problemi merciler hatasız, kutsal, diğer insanlardan daha üstün olan din adamları. Hatta bunlarla bereket arıyorlar. Amane'ye gidiyorsun, senin suratına tükürüyor ve bereketleniyorsun. Ve bu çok yaygın. Bakın, anlamak adına dünyada her yönetimin bir kutsalı var. O kutsala yaklaşmak yasaktır. Yaklaşan ya hapse girer ya da idam olur. Biz Müslümanlar için bu kutsal Kur'an'dır. Kur'an'da asla hata yoktur deriz. Asla. Peki İslam tarihinde Kur'an'a şüphe atanlar Emevi devleti Kur'an'a şüphe atanları öldürüyordu. Bu konu tartışmaya kapalı. Muaviye'yi halifeyi eleştirmek serbest ama Kur'an'a yaklaşan öldürülür sürdürülürdü. Netti. Bugün bile bazı layık yönetimlerde bile Kur'an'a hakaret eden hapse giriyor. Çünkü kutsal. Sovyetler, Çin ve benzeri komünist yönetimlerde Mao Zedong, Marx ve benzeri kutsallar var. Marx'ı eleştirenin yanlış diyenin kellesi gider. Onların da kutsalı o. Amerika'nın da kutsalı var. Yahudiler. Tenkit etsen hapse gidersin antisemitiksin. Hristiyanı, Müslümanı tenkit edebilirsin çünkü orada onlar kutsal değil. Amerika ve Kanada'da cinsiyet değiştirmeyi, livatayı eleştirirsen hapse girersin çünkü oranın kutsalı o. Eleştirel bakma hakkın bile yok.